Bulut adında köpeğiyle oynuyordu. O da ne? Kapı çalmıştı. Kapıya gidiyordu.
Hadi gel. Kapıya koşalım. Köpeğim. Bu kapı mı, bu kapı mı? Bu kapıya bakalım. Aa, burada bir şey var.
Bu Melo'nun doğum günü hediyesiydi.
Ah! Melo'nun bu doğum günü hediye mi? Aa, lanet bebek! Abi hadi seni bulmuş. Sen buradaydın. Dur ses ya. Ne yapıyorsun?
İyiyim, uyuyordum. Beni kaldırdın hemen.
Ya dur ses. Ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Lanetli bebek geri gelmiş. Hem de bacağı kırıktı.
Orada mı hala?
Evet. Gelin arkadaşlar. Orada.
Olamaz.
Gitmiş.
Kayboldu.
Gelin gelin. Burada burada ne yapıyor?
Çok ses çıkarma.
Evet. Evet. Ay. Başlar yine koy. Size bir şey söylemeye çalışıyorum. Ama oradan yakalayacağım.
Olamaz Ayşe. Kız gizli sığınağımızı bulalım hemen.
Hayır, bunu yakalamamız lazım.
Ama ya lanetli bebek o.
Bence de Melo'cum gel. Korkudan Melo'yu aldım.
Tam gizli sığınak.
Bir tane daha vardı ama lanetli bebek diğer sığınağımızda değil mi?
Dursun.
Yani bizim odamız sığınak var. Burada kaydırak.
Lanetli bebek. Buradaki her şey kurgudur. Sakın gerçek sanmayın.
Evet arkadaşlar, benim bebeğim o.
Şimdi biz durduralım. Gizli alanı yapalım. Aslında lanetli bebek bizi orada izliyordu. Biz onu görmüyorduk. Ama lanetli bebek orada duruyordu.
Bu ses gel. Gel.
Geldim.
Gel koş.
Yaptık.
Bu ses. Burada işte öğlen yerimiz var. Büyük silah.
Ben silahı alayım.
Bunun içinde de bir sürü silah var.
Küçük silah. Tamam. Arkadaşlar içeriye girelim.
Köpeğim nerede? Melo kaçıyor kaçıyor. Melo'yu bulamıyorum. Melo.
Bi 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 bi. Bi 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 bi. Bi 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 bi.
Ya dış ses.
Tamam uyandım. Başım gitti işte.
Dış ses yerleşmemiz lazım. Burada eşyalarımız.
Evet, buraya koymak için eşya yeri yaptım bak. Burası gözükmüyor.
Hı hı.
İstersek diğer ikinci sığınak olarak buraya da gidebiliriz. Ama çantaları o yüzden buraya koymayalım.
Evet.
Eşyalarını. Şuraya koyabiliriz.
Bence evet orası bu yarın öğlen çantası.
Hı hı. İçine kruvasan aldın mı?
Melo'cum. Hayır.
Hı.
Ya silah alıyorduk ya.
Kruvasan da almalıyız.
Ben alayım.
Sen çek olur mu?
Ya bu ne ya? Bu ne işe yarıyor? Neyse koymuşum artık. Bu telsiz. Bu senin telsin, bu benim telsim.
Yo, ikimizin telsizi olsun. Bu araba ters. Araba kumandası.
Tamam.
Tamam mı? Arabayı devreye sokalım mı?
Bak. Bak senin silahında konuşma yeri var.
Tamam, burada.
Evet.
Mikrofon var bende.
Bu da benim böyle konuşabiliyorum.
Tamam. Hadi arabayı devreye sokalım.
Bir tane daha silah var. Bu da benim.
Hadi kullan Dila.
Dur.
Arabayı.
Arkadaşlar şöyle yapınca oluyor.
Hadi.
Oldum.
Al tut.
Ya stickerlarım da buradaymış ya.
Araba gidiyor şimdi. Arabanın kumandasını al hadi. Arabayı koyalım biz şeyi.
O yöne döndü.
Tamam. Hadi sen Ayşegül.
Ya tamam, gaza basıyorum şu anda. Döndürdüm. Diğer yere, diğer yere.
Acaba lanetli bebek nerede?
Lanetli bebeğin oraya. Getiriyorum, tamam gördüm. Arkadaşlar sizi
Çıkartalım dur.
koyduk.
Arkadaşlar çıkarttık.
Önemli.
Kruvasan alıp gelelim mi?
Aa, yiyecek çantası da yapmamız lazım o zaman.
Evet. Ben gidiyorum. Arkadaşlar Ayşegül'ün ikinci çantası var. Çok fazla iyi bir durum bu.
Evet. Ben zaten bunu düşünerek almıştım arkadaşlar.
İki tane var sadece kruvasan.
Biz çok yemişiz de.
Kruvasanları at.
Değil mi?
Kruvasanları atalım şuraya. İçeriye şey de koyalım.
Başka önlemler
Şunu kullanmıyorlar.
Arkadaşlar birazdan göreceğiniz kan aslında gerçek değil. Şuradakini göstereceğim size.
Hani dün bir video çekmiştik ya.
Hı, orada. Oradan leke çıktı.
Evet.
O yüzden burada kaldı bu.
Evet.
Bakın.
Acıları yürüyor, korkmuyorum.
Bakın gördünüz mü? O yüzden
Arkadaşlar aynı bir tane daha önlem çantamız var.
hadi koşalım.
Böyle lol bebek.
Biz durduralım gidelim hadi.
Şuraya koyalım.
Şuraya koysana eşyaları.
Tamam. Ya.
Melo'yu oraya koymayalım. Melo bize lazım.
Evet. Melo'yu belki oradan yakalar.
Evet.
Hayır. Onda bir şeyler göstereceğim ya. Niye atıyorsun? Ya the ses.
Bir tane suyumuz. Küçük bir tane.
Bomba.
Bomba çok iyi.
Iy. Bu da kamera odalarımıza bakabiliyoruz. Dila Kent'teki gibi.
Evet. Kameralardan bir yerlere bakalım hadi.
Bir de bu özel ayna.
Neredeymiş diye. Arkadaşlar biz durduralım.
Her korkunç ruhu gösteriyor.
Tamam. Arkadaşlar biz durduralım. Bir şeyler yapmamız lazım bu odaya.
Evet.
Olamaz. Burada da yok ki. Kameradan bakıyoruz. Evet oradayız ya. Tamam gördük bizi. Aa gördüm. Orada. Mutfakta. Dolabın yanında.
Nerede?
Tamam. Aa bizi görüyoruz.
Aa, arkadaşlar düştü yanlışlıkla. Yardım etsene dış ses.
Tamam geliyorum, çıkıyorum.
Gel.
Hadi şimdi nereye gideceğiz? Kamerada gözükür şekilde.
Gel dış ses. Bir yer kalmadı gel. Dış ses gel.
Gelemem. Ben içeride duracağım.
Niye?
Beni görmemeleri lazım. Sen içeride kameralara bakamaz mısın?
Ya bakacağım, sen de gel.
İçeride, içeride.
Beraber bakalım. Dış ses sen içeride misin? Ah dış ses beni nasıl kandırıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım ya.
Hangi yere bakacağız?
Ah.
Şu anda bizi görüyor da.
Mutfak.
Açtım. Dila şimdi nereye gideceğiz? Ay Ayşegül nereye gideceğiz? Mutfağa bakalım mı?
Ah, geldik.
Lanetli bebek bana bir şey yaptı. Bacağıma bakın. Kanıyor.
Ben gidiyorum.
Ay.
Oh. Huh. Nerede ya bu? Aa, nasılsın Güneş? Nasılsın, iyi misin? Lanetli bebeki gördün mü? Nerede? Gördüm dedin ya. Nerede? Nerede? Aa!
Ya dış ses.
Saldırdı bana. Kolum kanıyor. Kolum. Ah. Kolum kanıyor.
Aa! Hareket etti.
Evet, ben kaçıyorum. Kolum.
Yakalayacağım.
Ah.
Kayboldu. Beni yakalamadan önce geldim geldim arkadaşlar. Melo kıpırdama dedim.
Bakın. Bunları bence başka bir yerlere koyalım.
Evet.
Ya da arabamızla gidelim mi?
Evet. Kameram da
Al.
şöyle kumanda yeri de şurada.
Al Ayşegül. Şurada kumanda. Biz şunu bağlayıp Anne. Part 2 yapacağız arkadaşlar.
Hayır, kapatma.
Part 2 yapacağız ya.
Hayır.
Part 2 yapalım.
Hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz her şey kurgudur.
Hayır.
Kameralarda. Kameraları zaten ben şöyle yaptım. Böyle. Çıktım buraya böyle buradan tuta tuta döndürdüm. Ayşegül beni bitirdin. Ne yapıyordun oğlum? Birazdan kayıt biter söyleyeyim. Arkadaşlar part 2'de görüşürüz.
Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.